Merhaba arkadaşlar. Yine yeniden bir sizden gelenlerle karşınızdayım diyelim. Ben şu an doğru mu ayarları yaptım? Ses ayarlarında bir sıkıntı var. Bakayım. Tamam, sesim geliyor. Tamam, tamam sesimiz geliyor. Evet. Kimden geliyordu bu oyun ya? Aa, unuttuk. Vallahi unuttuk kimden geldiğini ses mes derken bakacağım. Bir sonraki oyuna geçerken bakacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin, ben kimden geldiğini öğrenirim. Neyse, Sweet Bonanza bindeyiz. iki liradan e, premium bonus almış bir daha. Kim aldıysa premium almış. Demiş ki risk budur kardeş. Bakalım bakalım ne halt yiyecek. Daha sarı arkadaşı göremedik. Mutlaka sarı arkadaşı görmemiz lazım ya bu oyunda. Yoksa... Ahan da geldi. Oha, double. Double double. Ulan adam duble bin x yapmış be. Vallahi temiz ha. beş bin x. Tebrik ediyorum. Arkadaşlar önceki oyun Onur'unmuş. Bu oyun da Onur'un. Ne tesadüf. İki tane Onur'dan Sweet Bonanza binimiz var. Bakalım belki üçüncü de Onur'undur. Hat-trick yapar. Göreceğiz artık. Bir çayımdan bir yudum alayım. Bir yudum çay. Her şey iyi gelir. Günlerden neydi lan? Unuttum. Oğlum bugün cumartesi. Tamam. Evet. Devam Çiko. Aha. Cılız bir bin x mi olacak yoksa? Yo, tam tersi. İşte bilerek dedim ki bak bak algı yaptı. Ah be lan, kalpler de gideydi ya. Kalpler de yalnız Onur ikidir beş bin x ha. Adamın standardı bu. Hadi tamam bu beş bin beş yüz, beş bin sekiz yüz x falan ama adamın standardı beş bin x baba. Hadi geçtim. Allah! Doktor Fitfin'in oyununa geldim. Zombie Train. Ana! Bak şimdi ben bu oyundan rekor kazanç almıştım. Bakalım Doktor Fitfin'i almış. Vallahi çok güzel oyun ama bir daha vermedi biliyor musun bu oyun bana? Bir daha ben bu oyunu çok denedim, çok oynadım. Yok abi vermedi vallahi. Vallahi billah vermedi ya.
Bunlar bizi kesmez. Geç kardeş. Aha, çok güzel yere çarpı açtın lan. Güzel güzel. Ya bu Zeus Hades'in zombi versiyonu işte yani. Tek olayı bu. Ama hoş bence yani. Bence hoş idir. Gelsin be bir çarpan daha ya. Ne olacak şimdi? Bir çarpancık daha be kardeşim. Aa geldi lan. Vallahi yalvar yakar getirttik bir çarpan daha. Oh şimdi gelsin paralar. Ben size söyleyeyim on bin x, ben size söyleyeyim. Minimum. Niye o kadar az verdi lan? Ben mi abarttım ya? on bin x'e gelmez miydi ya bu oyun? Aa Wild de geldi. Şimdi kaç ödeyecek mesela burası baba? iki bin lira. Aynen. Son spin ama şimdi. Allah yetmedi. Yetmedi. Kaçta bitirdik? yedi bin beş yüz x'e bitirdik. Tamam birazcık abartmışım ben. Ben birazcık abartmışım ama çok güzel oyun, tebrik ederim. Aa, arkadaşlar Doktor Fitfi'den bir oyun daha. Bu arada dikkatinizi çekerim. İki oyun da şeyde kazanmış. Ee, en yüksek volatilite değil de düşük değil. Ya oyun başında gösteriyor zaten bak. Videoyu hemen bir on saniye geri al. Şurada yazıyor zaten hangisinde olduğu. Şu adam düşük volatilite. Kadın da yüksek volatilite. Lan o kelimeyi söyleyemiyorum, beceremiyorum. Anladınız işte. Bu arada arkadaşlar bin x üzeri kazançları da yayınlıyorum. Onu da söyleyeyim hazır aklıma gelmişken. Ee, Telegram bazen unutuyorum çünkü. Telegram'dan yollarsanız onları yayınlarım. Haberiniz olsun. Telegram kanalımı da aşağıya bırakıyorum. Oynadığım siteleri de aşağıya bırakıyorum. Ya güvenilir sağlam sitelerdir. Ee, hadi onu da geçtim. Sağlam siteliğini de geçtim. Sahte sitelerden oynamayın. Dikkat edin yani. Düdüklenebiliyorsunuz. Ulan bu adamın cam kırdığını daha yeni fark ettim bu arada bak. Bu adam gelince cam kırıyor baba. Gel lan. Gel lan şu adam gelsin. Bak bak şimdi. Aa lan göremedik. Vallahi bil-, sırf görmemem için yaptılar beni ya. Hadi bakayım Chico. Israrla şunu çizmiyor ya. Vallahi çizmedi. üç bin sekiz yüz x'teyiz. beş bin x'e tamamladı galiba. Tamamladı mı? Daha da fazla bile olabilir. Heh, beş bin yüz yetmiş. Vallahi tebrik ediyorum ha. Aynı günde mi aldın acaba ya? Merak ediyorum böyle arda arda böyle oynarken bam bam bam. Arkadaşlar şimdi Osman'ın oyununa geldik. Ee, bu oyun Ne? Çevirerek. Yo, girmiş zaten bonus. Ha tamam. Tamam lan. O oyun açılmış önceden kenarda. Ay uzatma da geldi bak Osman. Geçen videoda sen Sugar Rush atmadın mı kardeşim ya? Bırak bu oyunu ya. Bak diye baş abi tamam. Ben buraları hızlandırıyorum. Haberiniz olsun. Hem e, video daha böyle hızlı akışkan bir video olur. Hem de hani boşuna şey yapmam.
Allah be kardeşim. Dörtlü geliyor bir de ha. Abi beklediğimden az çarpan kastı ya bu kadar şeyde. Bu kadar spinde. Hala mı lan? Artık al parayı be Osman. Al parayı da gidelim ya. Yüz uzatmadan mı gelecek yoksa? Ha, uzatmanın U'sunu söyleyince scatter oradan geliyor be kardeşim. Aha.
Aa gelmedi. Osman seni de tebrik ediyoruz. Bu halk seni de tebrik eder be. Arkadaşlar şimdi Kaan'ın oyununa geldim. Nedir? Sweet Bonanza bin. Bakalım. Hatta muhtemelen kapanış oyunu bile yapabiliriz bunu. Yaparız yaparız. Kaç oyun oldu? altı oyun oldu. altı oyun yeter. Bu bünyeye yeter. Oğlum başım döndü lan niyeyse. Allah Allah, tansiyonu falan düştü galiba. Vallahi. Abo ne oluyor lan? Bir baş, başım döndü ya. Ya şekerim düştü ya. elli x. Kurtarmaz.
Ben gideyim bu videodan sonra aç karnımı doyurayım da bu adam ne zaman kazanacak usta? Kazan artık. Kaan. Nerede bizim sarı arkadaş? İşte geliyor. bin x. Olmuyor. Bura. Bura değil mi lan? Bura değil mi? Kandırmıyorsun değil mi beni? Aa, burada değil. Allah Allah. Burada değil. Kaldı iki. Burada değil. Gergin bekleyiş. Ahan da geldi. Hem de sağlam geldi lan. Oy, otuz bin lira. Oo, kırk iki bin lira. Hatta kırk üç. Vay vay vay. Ne kırk üç, kırk beş. Osman'dan gelen bir Sugar Rush. Bu adam da hep Sugar Rush oynuyor ya. Vallahi Osman. Hı, geldi de.
Vallahi bitti ha. Arkadaşlar geldim Muhammed'in oyununa. Aha yine Sweet Bin. Oha bir de seksen liradan lan, çok yüksek ha. Premium bir de yok artık lan. Oğlum bu adam nerede para kazanacak ya? Vallahi nerede para kazanacak ya? Son iki spin'e geliyoruz. Aha. Öh, neredeyse bir milyon ha. Ah ulan boğazım. Arkadaşlar Muhammed'in bir oyun daha. O ne lan, Sugar Rush. Hem de dörtlü. Arkadaşlar niye bu adam çok az konuşuyor falan diyen varsa hastayım birazcık, o yüzden bu videoda az konuştum. Haberiniz olsun. Bir geçmiş olsun alırım yani.
Bugün kazançlar hep yüksek ha. Bu ne böyle ya? Hayvan gibi kazançlar ya. Aha bir şu, şey sugar diyesim geldi. Sweet Bonanza daha Çetin'den geliyor. Dur bakalım. Oğlum ne kadar hızlı geçti lan spinler. Hayat geçiyor ya vallahi. Hayat hızlı hızlı geçiyor arkadaşlar. Ben niye böyle hastalıcı tribe girdim ya?
Hı. Olaya bak olaya. Helal ki. Arkadaşlar geldim Lovix'in oyununa. Oğlum bu da Sweet Bonanza. Bugün var ya bir de herkes de iyi kazanıyor ha. Çatır çutur kazanıyor be kardeşim. Hadi bakalım Lovix ne yapmış. Arkadaşlar İbrahim'in oyunundayım. Vallahi bu son oyunumuz olacak. Bakalım ya, dediğim gibi tekrardan kusura bakmayın ama vallahi konuşunca falan boğazım iyice kötü oluyor. Bol bol şey çay içip toparlanmaya çalışıyorum ki daha iyi, daha güçlü dönelim. Hı, geldi.
Bu arada söyleyeyim ha. Gerçi ne videoda bitmiyor lan galiba. Aa vallahi bitmiyor. bin x üzeri kazançları Telegram'dan atabilirsiniz diyeceğim de arkadaşlar. Hala mı lan? Vallahi bitti. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi tekrardan kusura bakmayın ama vallahi konuşmak çok acı veriyordu. Sırf pazar diye de bu videoyu çekmeden olmaz dedim. Bir çekeyim ben dedim, insanlar pazar pazar izlesin. Görüşmek üzere. Bol şanslar, bol kazançlar. Kendinize çok çok iyi bakın.